Gençler, kimyasal tepkimelerde hesaplamaların son konusundayız. 7. konu başlığımız, o da karışım problemleri. Bakın karışım problemlerinde nasıl bir yol izleyeceğiz? Öncelikle karışımı oluşturan maddeleri gençler ayrı ayrı tepkimesini yazmak zorundayız. Aynı anda yazdığımız zaman işin içinden çıkılmaz. Dolayısıyla birinci kuralım ne olmuş olacak? Tepkimeleri ne yapacağız? Ayrı şekilde yazacağız. Bazı sorularda tepkime verilmeyecek gençler. Bunlarda da maddelerin mol sayılarını, atom sayılarını, kütlelerini ya da hacimlerini kullanarak iki farklı denklem elde edeceğiz. Taraf tarafa toplayıp istenilen sonuca ulaşmış olacağız diyorum. Hemen birinci sorumuzla devam edelim. Bakın şimdi örnek sorumuz bize ne diyor? C3H8 ve C2H2 gazlarından oluşan bir karışım varmış. Karışımı gördüm. Ve bu gazlara sebebiyet veren karışım bakın şunlarmış, ikisiymiş. Bunları ne yapıyormuşum gençler? Yakıyormuşum. Ve yakma sonucu normal koşullarda 26,88 litre karbondioksit gazı, 19,8 gram H2 oluşmaktadır diyor. Buna göre C3H8'in mol sayısını sormuş. Karışımda bulunan toplam hidrojen atom sayısı kaç tanedir diye belirtmiş. Şimdi ne demiştik? Kural 1 olarak karışımı oluşturan maddeleri ayrı ayrı denklemini yazacağım. Şimdi burada bana ne diyor? C3H8'in ve C2H8 bir arada ve ben bunu yakıyorum. Yakma dediği zaman ne yapıyorduk? O2 ile tepkimeye sokuyorduk. O zaman birinci denklem için C3H8'i O2 ile yakacağım ve burada neyi göreceğim? Kimyasal tepkimelerde bakın hidrokarbonlar yani organik bir bileşik var. Dolayısıyla açığa ne çıkıyordu? Karbondioksit ve su oluşuyordu. İşte bu denklemi yazabilmemiz lazım. Bu birincisi. İkincisi de aynı şekilde C2H2 artı O2 ile tepkimeye soktum. CO2 ve H2O'yu ne yaptık gençler? Oluşturmuş oldum. Bu da ikinci denklemim olmuş oldu. Şimdi ne yapacağız? Verilenlerden yola çıkarak buradaki tepkimeye yerleştireceğiz ve denklem karşıma gelecek. Fakat görmüş olduğunuz gibi verilen soruda veriler bana molü bulmamı anımsatacak tarzdalar. Normal koşullardaysa ve bunlar gazsa ben neyi biliyordum gençler? Hemen şuraya yazıyorum. 1 mol gaz 22,4 litre hacim kaplıyordu. O zaman bu CO2 kaç litre hacim kaplıyormuş? 26,88 litresi kaç mole karşılık gelir dersem buradan karbondioksitin mol sayısını hesaplayacağım. Bir de burada 19,8 gram H2O oluşmaktadır diyor. Bakın şurada parantez içerisinde kullanabileceğim MA değerleri var. Hemen H2O'nun MA değerine bakalım. 2 kere 1 2, 16 ile daha toplarım 18 elde ederim. Burada da nesi var gençler? M'i var yani gramı. O zaman N eşittir M bölü MA'dan ne yapacağım? 19,8 bölü 18'den de burada H2O'nun mol sayısını bulacağım. Burada da CO2'nin mol sayısını hesaplamış olacağım. Şimdi bunları ben size hemen hesabının kaç olduğunu söyleyeyim. CO2'nin mol sayısı gençler 1,2 mol çıkıyor. H2O'nun mol sayısı ise 1,1 mol olarak karşıma çıktı. İşte mol sayılarını buldum. Şimdi geliyorum tepkimelere. Ne yapıyorduk ilk önce? Tepkimeleri muhakkak denkleştiriyorduk. Hemen denkleştirelim. Burada bakın 3 tane karbon varsa burada da 3 tane karbon olmak zorunda. 8 tane hidrojen varsa burada 2 hidrojen, 4 ile çarptım. 4 kere 2'den 8 elde ettim. Geriye ne kaldı? Oksijenler. 3 kere 2 6, 4 kere 1 4. Toplam 10 tane oksijen varsa buraya da gelip ne yapacağım? 5'i yazacağım. Alttaki tepkimeye baktığım zaman ise 2 tane karbon varsa geldim buraya 2 yazdım. 2 tane hidrojen varmış. Burada da 2 tane hidrojen. Şimdi ne yapıyorum? Oksijenlere 2 kere 2 4 oksijen burada. Bir tane daha burada etti 5. Burada da 5 etmesi için bunun başına ise 5 bölü 2 yazdığım zaman şu ikiler birbirini götürecek ve 5 tane oksijeni elde edeceğim. Bu kısmını da hallettim. Şimdi artık bulmuş olduğum değerlerde mol geçişlerini ne yapacağım gençler? Yerine yazmış olacağım. Şimdi hemen bakalım. Ben şimdi burada diyeceğim ki bu bir karışımdı biliyorsunuz ki. Yakıyorum ikisini. C3H8'i de C2H2'yi de. Şimdi ben baştan bu C3H8'in mol sayısına A mol kadar desem. Neleri buldum ben bakın? CO2 ve H2O'ların karışımını buldum. O zaman ne yapıyorduk? Hemen geçiş yapıyorduk. Bu A mol kadar ise bu ne olacak gençler? 3A mol. Bu da 4A mol. C2H2 de bu karışımın içerisinde B mol kadar bulunmuş olsun. O zaman 1'e B mol ise 2'ye 2B mol, 1'e yine B mol şeklinde ne olacak? Mol sayılarını şöyle yazayım. Bulmuş olacağız. Şimdi artık ne yapacağız gençler? Ben neyi bulmuştum? Bakın karbondioksitin toplam mol sayısını 1,2 buldum. Karbondioksitler şurada gözüken yerde. Yani 3A ile 2B'yi topladım. Kaça eşit olacak? 1,2'ye. Şurada da H2O'lar vardı. Bunların mol sayısı da toplamı 4A'ya B molden 1,1 mole eşit oluyor. Şimdi ne olmuş oldu? İki bilinmeyenli denklem. İşte bu iki bilinmeyenli denklemden yola çıkarak A ve B'yi bulursam zaten bütün soruya ne yapacağım? Ulaşmış olacağım. Haydi başlayalım bakalım.
Şimdi burada öncelikle ne yapalım? Hemen B'leri yok edelim gençler. B'leri yok edebilmem için bakın şurayı eksi 2 ile çarparsam bu artık eksi 2B olur. Bu da eksi 8A gelir gençler. Buradan yola çıkarak hemen şöyle eksi 8A, bu da eksi 2,2. Şimdi taraf tarafa toplarsam eksi 8A ile 3A'yı topladım. Eksi 5A, B'ler birbirini götürdü, eksi 2B'ler eşittir. Eksi 2,2'den 1,1'e çıkarırsam kaç eder? Eksi 1 gelir. Buradan A'yı da 1 bölü 5'ten 0,2 mol olarak bulmuş olurum. Şimdi bulmuş olduğum bu A'yı istediğimde gelip yerine yazıyorum. Birinci denklemi seçeyim. 3 çarpı 0,2 artı 2B eşittir 1,2'den. Buradan 2B kaç gelir? Şurası 0,6 idi. Sağ tarafa attım. 0,6 geldi. B de buradan 0,3 mol olarak bulmuş oldum. Şimdi soru bana diyor ki C3H8'in mol sayısı. C3H8'in mol sayısına ne demiştim ben? A kadar demiştim. A'yı kaç buldum? 0,2. O zaman bunun cevabı 0,2 molmuş. Karışımda bulunan toplam hidrojen atomu sayısı diyor. Karışımda bulunanlar. Bakın burada bir 8'lik var, bir de 2'lik var, unutmayacağız. Peki ben bu A'yı kaç bulmuştum? 0,2 bulmuştum. Yani C3H8 0,2 moldü. C2H2 ise 0,3 moldü. Şimdi hidrojenin mol sayısını bulduktan sonra bunu ben Avogadro sayısıyla çarparsam da taneye ulaşmış oluyordum. Şöyle çizeyim. B şıkkını burada çözelim. 0,2'yi bakın ne yapıyorum? Dağıttığım zaman birinciden gelen 0,2 çarpı 8'lik var. İkinciden gelen 0,3 ile 2'yi çarpıyorum. Bir de bu. Bunlar hidrojenin nesidir gençler? Mol sayısı. Burası 1,6, bu 0,6 daha 2,2 mol etti. Bunun yanına ben çarpı Avogadro sayısı dersem de işte o zaman da neye çevirmiş oluyordum? Taneye çevirmiş oluyordum. Görmüş olduğunuz gibi ne yaptık? Karışımları ayrı ayrı iki denklem oluşturdum. Bilmediğim için A mole B mol olarak dağıttım. Soruda verilen mol sayılarından iki bilinmeyenle şurada görmüş olduğunuz gibi denklemleri buldum. A ve B'yi ayrı ayrı çektiğim zaman istenileni bana sorsun, hiç önemli değil gençler. Bütün cevaplara ulaşmış olurum diyorum. İkinci soruya geçiyorum. İkinci soru bana diyor ki, güzel bir soru bu arada. Bakın şimdi mol sayıları eşit olan helyum, CH4 ve CO2 gazlarından oluşan bir karışım var. Bunu tamamen yakmak için, yani O2 ile ne yapacağım? Tepkimeye sokacağım. 10 mol hava kullanıyormuşum. Buna göre başlangıçtaki karışım toplam kaç moldür diye sormuş.
Havanın da 5'te 1'i gençler neymiş? Oksijenmiş. Buna dikkat edeceğim. Bu şekilde sorumu çözmeye çalışacağım. Şimdi hemen başlayalım. Bir karışım var ve bu karışımın mol sayıları eşit olan şu 3 maddem varmış. Bunların her birine bakın x mol dedim. Toplam kaç geldi? 3x mol. Yani soru zaten bana 3x'i soruyor. Başlangıçtaki karışımın toplam molülü, yani 3x'in kaç olduğunu sormuş oluyor. Peki ne yapıyorduk? Her birini ayrı ayrı yazıyorduk. Hemen yazalım. Bakın burada helyumu ne yapacağım? Oksijenle tepkimeye sokacağım. CH4'ü oksijenle tepkimeye sokacağım. Bir de CO2'yi oksijen ile tepkimeye sokacağım. Şimdi geliyorum gençler, işte buraya dikkat. Burada bazı bilgileri bilmemiz gerekecek. Şimdi baktığınız zaman helyumu gördüm. Helyum nedir gençler? 8A grubunda bulunan bir soygaz. Soygazlar tepkime verir mi? Vermez diyorum. Demek ki bu tepkimeyi eledim. İkincisi karbon ve hidrojenden oluşan organik bir bileşik. Tabii ki de oksijenle tepkime verecek ve tepkime sonunda CO2 ile H2O oluşturuyordu. Hemen ne yapalım? Tepkimeyi denkleştirelim. 1 karbona 1 karbon, 4 hidrojene 2 hidrojen. O zaman buraya geldim 2 yazdım. Şimdi burada 2 oksijen, 2 de buradan geldi 4 oksijen. Sol tarafta 2 oksijen olduğu için buraya da 2 yazdığım zaman tepkimeyi denkleştirdim. Üçüncüsüne geldim. CO2 oksijen ile tepkime verir mi? Vermez. Neden vermiyor? Çünkü buradaki karbon oksijenle şu bileşiği oluştururken maksimum yükseltgenme basamağına sahip oluyor. Hemen hesaplayalım. Oksijenler eksi 2 kalırdı. Bunun yükseltgenme basamağına x dersem x artı diyorum. 2 ile eksi 2'yi çarptım. Eksi 4. Bu bileşiğin tamamı 0 olduğu için 0'a eşitledim. X buradan artı 4 geldi. Görmüş olduğunuz gibi karbon 4A grubundadır. Ve karbon gençler eksi 4'ten artı 4'e kadar yük alır. Neyi almış burada? Artı 4'ü almış. Yani maksimum yükseltgenme basamağını aldığı için dolayısıyla bu tepkime de gerçekleşmeyecek. Şimdi gerçekleşen tepkimem hangisi oldu? Şu oldu. Sadece bu. Demek ki ben bu 3 tane maddeyi karıştırıp yaktığım zaman 10 mol hava gerekiyordu. Havanın 5'te 1'i de oksijendi. Hemen şuradan çevirelim bir kere unutmadan. 10'un 5'te 1'ini aldım. Demek ki 2 mol oksijen gazı gerekecek. Şimdi burada şu tepkimedeki oksijeni kullanmıyorum. Çünkü tepkime yok. Bunu da kullanmadım. Peki hangisi karşıma çıktı? Bakın buradaki 2O2 yani 2 mollük oksijenin tamamını bu ikinci tepkime harcamış oluyor. Hemen ne yapıyorum? Katsayıdan geçiş. 2'ye 2 ise 1'e kaçtır gençler? 1. Demek ki 1 mol CH4'ü 2 mol oksijen gazı Yakmış oluyor. Şimdi soru bana ne diyordu? Mol sayıları eşitti bunların. Her birine x, x, x demiştim. Buradaki CH4 gazının mol sayısı x ise bakın bunların her biri x'ti. X'i kaç bulmuş oldum? 1 bulmuş oldum. Yani toplam mol yani 3x'i bana soruyordu. 3 çarpı 1'den demek ki başlangıçtaki karışımım 3 moldür şeklinde ne yapıyorum? Çözüme ulaşmış oluyorum diyorum. Ve gençler böylelikle kimyasal tepkimelerde hesaplamalar kısmını da ne yapıyoruz? Tamamlamış oluyoruz. Başarılar diliyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bol bol soru çözelim gençler bu konuları pekiştirmek adına.